Merhaba, ben Ferit Burak Aydar. İlk kaydımızı herkesin merak ettiği o soruya ayıralım. İngilizcemi nasıl geliştirebilirim? Öncelikle İngilizce diye genel geçer bir mefhum yok. Biz kolaylık olsun diye bu tür bir genelleme yapıyoruz. Sormamız gereken soru, İngilizce bana neden lazım? Nerede ya da nerelerde kullanacağım? Bu soruya verdiğimiz yanıta bağlı olarak bir öğrenme süreci başlar. Zira dil farklı farklı başlıklardan oluşur. Speaking, writing, listening, reading, comprehension gibi. Bunların birinde ileri olan diğerinde geri olabilir. Aslında hayatın genelinde, başka öğrenme süreçlerinde de durum böyle. Örneğin teniste forehand'iniz çok iyi olabilir ama voleleriniz ya da smaçlarınız zayıftır. Bu yüzden doğru soruyu sorup doğru perspektifle ilerlememiz gerekiyor. Benim açımdan dil öncelikle anlama demek. Milyonlarca, hatta milyarlarca insanın konuştuğu bu dil aracılığıyla dünyaya olan perspektifim genişliyor. Yazıları, kitapları, filmleri, dizileri özgün kaynaklardan takip edebiliyorum. Bu sayede dünya ile ilişkim daha nitelikli hale geliyor. Bu noktada speaking'e çok fazla takılıp kalmamanızı öneriyorum. Çünkü günlük hayatın seyri içerisinde böyle uzun uzun nutuklar çekeceğiniz, söylevler vereceğiniz, diyaloglara girişeceğiniz ortamlar aslında pek de oluşmuyor. Yüzdeye vurduğunuzda dili öncelikle anlamak için, okumak için, görmek için kullandığınızı görüyorsunuz. Yok eğer böyle özel bir durumunuz varsa da, eğer sağlam bir altyapıya sahipseniz zaten o su kendi yatağında akarak sizin İngilizcenizin speaking kısmının da gelişmesine yardımcı oluyor. Peki bu genel düşüncelerden sonra özelde ne yapmak gerekir? İşte bu noktada çok somut bir önerim var. Başlangıç düzeyinde sıfır hata yapmaya odaklanın. Yani öncelikle dünyanın en karmaşık cümlelerini kurmak yerine başlangıç en temel düzeyde asgariye de demiyorum, sıfıra düşecek şekilde hata yapın. Yani I listen music diyorsanız ya da I am waiting bus diyorsanız olmaz. Birine sözleşmeyi, kontratı yanında getir derken bring the contract with you demek yerine bring a contract ya da bring contract diyorsanız olmaz. Sonra istediğiniz kadar cümleye notwithstanding the fact that diye afilli girişler yapın. Karşı taraf sizin İngilizcenizin kırık olduğunu anlayacaktır. E, bu da size moral bozukluğu olarak yansıyacaktır. E, bu da sizi haliyle aşağıya çekecektir. Şöyle düşünün. Türkçe konuşan bir yabancı kalemi almışsın mı dese siz Türkçesinin kırık olduğunu düşünmez misiniz? İşte bu da böyle. Dolayısıyla yahu bu adamların ana dili değil mi? Nasıl olsa beni anlamayacaklar mı? Gramer hatası yapsam ne yapmasam ne kolaycılığından vazgeçelim. Elbette sizi anlayacaklar. Ama siz E B B deseniz de tenis, court, P U deseniz de zaten sizi anlayacaklar. Mesele sizi anlayıp anlamamaları değil, sizin o dili olması gereken asgari kurallara uygun olarak konuşup konuşmadığınız. O halde Toparlayacak olursak, başlangıç düzeyinde sıfır hata, ardından binanın üst katlarını çıkma. Hedefimiz bu olmalı. Bunun yolu da iyi bir İngilizce eğitimi almaktan geçiyor. Fakat eğitim dendiğinde aklınıza tek tek konuları oturup çalışmak gelmesin. Bu önemsiz demiyorum. Fakat dil öğrenmek, oturup tek tek konuları çalışmak değil, o dilin özgül yapılarını öğrenmek ve bu vesileyle örüntüleri içselleştirmektir. Tam da bu nedenle İngilizce gibi bir dilin yazılı eserleri ne kadar çok ve derinse o dilde ilerlemek o kadar zordur. Heves eden tarihin yükünü omuzlarında hisseder. Fakat Marx'ın da dediği gibi insanlık önüne yalnızca çözebileceği sorunları koyar. İşte bu kanalda bir çevirmenin İngilizce notlarında bu çabaya naçizane katkılar sunmaya çalışacağım.